Arkadaşlar merhaba. Siz video geçmeden öncesinde şunu da katmak istedim. Edit olarak katıyorum bunu. Meşleşmeler bu şekilde bitti. Sizin izleyeceğiniz kısım ise ben bu desteleri yaptığımı hatırlamıyordum. Ve o kısımları ekran görüntüsü alaraktan, kart seçim ekranı ekran görüntüsü alaraktan onların üzerinden yorumlayaraktan gittim. Siz zaten o sahnelere birazdan şahit olacaksınız. İyi seyirler.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale'in 3 boyutlu satrancı olan mega çekilişli için kart seçimi nasıl yapılır, nasıl yapılmalı, neler eksik, neler fazla onları gözden geçireceğiz. <laughs> Oyun başladı varsayalım. Ben bu arada oynamayacağım. Bugün sadece kartları hangileri seçilmeli üzerine tartışacağız. Hızlı hızlı tartışalım çünkü çok fazla uzun oluyor. Az önce uzun uzun anlattım. Çok sıkıldım. <laughs> Bu ikinci video aslında biraz da. İlk önce tabii ki de küçük büyülere, büyük büyülere bakmak lazım. Burada fıçı kartı bulunduğu için fıçıyı kesecek bir tane küçük büyü almamız lazım. Burada iki tane var. Hem tomruk var hem oklar var. O yüzden bu arada bunları nasıl görüyorum? Şu kartların orta kısmı büyülerin ve küçük büyülerin bulunduğu yer. Fark etseniz çarpma, tomruk, oklar, yıldırım, zehir, dondurma. Bu büyüler burada. Aynı zamanda küçük kartlar da buradadır. Bu böyle bir döngü içerisinde ara sıra çok küçük küçük oynuyor. Burada fıçıyı kesmek için tabii ki de oklar veya tomruk tercih edeceğiz. Burada hangisini tercih etmemiz lazım? Rakibin kartları bakıyorsun. Belki prens şarjını almak için oklara tomruk alınabilir. Ama diğer bir yandan bakacak olursan burada minyonlar var. Minyon sürüsü var. Arkadan basılabilecek prenses var. Bunlar varken tabii ki de burada en ideali okları almak. Okları aldığımızı varsayalım. Okları aldıktan sonra ne yapacağız? Bu defa antisiz kartlara bakmaya başlayacağız. Antisiz kartlar nedir? Korumalar antisiz karttır. Örnek vermem gerekirse. Ya şöyle, her zaman senin işine yarayabilecek kartlara bakıyoruz. Mesela top arabası her zaman işine yarar. Ama rakipte yıldırım varsa işine yaramaz. Top arabasını almak istedik ama oyunda yıldırım var. Sen yıldırım varken bunu alamazsın. Ama rakibin de bunu almak istiyor bu durumda. Rakibini aldırtmamak için yıldırım alabilirsin. O yüzden ikinci olarak büyük bir olan yıldırımı tercih ederdim ben burada. Zehir yerine. Çünkü zehir evet birçok kartı keser buradaki. Ama zehir burada top arabasını keser mi? Okçu kraliçeyi keser mi? Felaket kulesini keser mi? Ve anlık bir hata çıktığında Tesla veya bomba kulesini keser mi? Kesemez. O yüzden burada ben yıldırımı tercih ederdim. Yıldırımı tercih ettikten sonrasında Burada yapmamız gereken tabii ki rakibin neler alabileceğini, buradaki vuran kartların nasıl vurduklarını gözden geçirmemiz lazım. Burada genel olarak vuran kartlar yakın menzilli mi? Anlık atak mı içeriyor mesela? Anlık atak nedir? Boss haydut içeren desteler anlık ataktır. Prens içeren desteler anlık ataktır. Ama bakın fark ettiyseniz burada daha çok uzaktan vuran ve canı daha çok düşük olan kartlar var. İskelet ordusu, minyon sürüsü, goblin çetesi, minyonlar, büyülü okçu, iskelet ejder, prenses, sonra serserilerin arkadaki okçuları, hep böyle canı az olan karakterler. Bu canı az olan karakterler varken gidip de bilmiyorum yani gidip de Tesla almanın manası yok mesela. Burada gidip Tesla almazsın. Burada bomba kulesini tercih edersin bina olarak. Bina olarak bomba kulesini tercih ettin. Eğer alabiliyorsan top arabasını alacağız tabii ki burada. Çünkü top arabası yerden giden bütün kartlar anti. Ve fark ettiğin üzere okları aldığımızda minyon sürüsüyle minyonlar elendi zaten. Top arabası aldığında buradaki bütün kartları kesiyor bu. Keşiş hariç. Keşişi kesmek için ya destene mini Pekka'yı alabilirsin ya da keşişi kendine alabilirsin. Biz burada keşişi kendimize aldığımız pozisyonu düşünelim. Keşişi kendimize aldığımızda şu an gördüğünüz üzere kaç tane alt minyon sürüsünü almadık. Minyonları almadık. Onlar niye öyle oldu? Şöyle geri alalım. Burada keşişi alabilirsiniz işte. Keşişi aldığımız takdirde ise diğer kartlara bakmamız lazım. Biz şu an 5 karta kadar geldik. Rakip ne kart alabilir? Atak kartlarını hemen gözden geçirelim. Şimdi bir kere rakip bu üçünü oynayamaz bizde o kadar olduğu için. Bu kesim elendi. Bu kesim elendi. Diğer atak kartlarına bakalım. Dev, Dev Goblin, İksir Golemi. Bakalım başka var mı? Kraliyet Devi. Başka bir kartımız yok burada. Bu atak kartları arasında ise bizim yapmamız gereken nedir? Top arabası bizde olduğu için full top arabasını savunmaya yönelik veya ikide bir hasar çıkacak karakterler bulmamız lazım. Mesela örnek vereyim. Top arabasını korumaya yönelik. İskeletler sağa sola çekersin, oynatırsın. İşte sonrasında çete olabilir. Sağa sola çeker oynatırsın. Prens olabilir. Sağa sola çeker oynatırsın. Serseriler olur. Sağa sola çeker oynatırsın. Önemli olan burada tamamen top arabasını savunmaya döner. Top arabasını savunduğu süreçte neler gider burada? Dev, Dev Goblin gider. Burada alan vuran kartımız çok eksik. Bir bomba kulemiz var. Bomba kulesini tamamen düzeltmek için bizim burada almamız gereken kart biraz da alan etkili olsun diye atıcı veya minyonlar. Tabii ki biz burada iksiri bedeli daha iyi olsun diye aynı zamanda rakibin kesemeyeceği karakter olduğu için minyonları tercih ederdik. Minyonları neden peki yani diyorsun alan vurmuyor ama sürekli hasar çok fazla. Sen prensesle vurmaya çalıştığında iki vuruşta kesiyor. Büyülü okçuyla vurmaya çalıştığında iki vuruşta kesiyor. İskelet ejder iki vuruşta kesiyor.
Bu durumdayken gidip de niye minyonlar almayasın? Mecbur zaten rakip zehir alacak. Rakip zehir aldığı pozisyonda bile minyonlar 2-3 tane vurmuş olacak. İksir golemin canını yere indirmiş olacak çoktan. Ve rakibe ekstra bir iksir fazla harcatmış olacak. O yüzden minyonlar burada çok iyi tercih. Bizim sonrakinde alacağımız kart burada destemiz çok uyumlu olduğundan. Bakın keşiş var, yıldırım var. Arkasını süsleyecek olan top arabası gibi kartlarımız var. Tabii ki burada Kraliyet Devi'ni tercih ederiz. Bu deste böyleydi. Şimdi bir sonrakine geçtik. Bir sonrakinde ise önümüzde böyle bir ekran var. Tabii ne yapıyoruz hemen? Kartların ortası olan bu kısma bakıyoruz. Bu kısımda küçük büyüler ve küçük kartlar var. Şimdi küçük büyüler ve küçük kartlarda fıçıyı gördük. Fıçıyı gördüğümüzde ilk yapmamız gereken şey fıçıyı kesebilecek küçük büyü var mı? Kaç tane var? Eğer bir tane varsa mesela burada sadece tomruk olsaydı, oklar olmasaydı, alev topu olmasaydı sadece tomruğu alacaktık. Başka hiçbir kartı düşünmeyeceksin bu sırada. Çünkü direkt anlık olarak kuleye geliyor. Anlık olarak kuleye geldikten sonra da kesemeyebilirsin. Burada fıçıyı gördük ama baktık ki küçük büyü sayısı fazla. Sonrasında dışarıdaki kartlara bakmaya başlayacaksın. Büyük büyülere bakmaya başlayacaksın. Mesela örnek vereyim. Burada Küçük Prens diye bir kart var, görüyorsun. Küçük Prens'i kesebilecek kartlar nelerdir? Zehir, yıldırım. Değil mi? Buradaki avantajın ne olur yani? Sen tomruk kartı, alev topu aldığında ya rakibi yıldırıma zorlarsın. 3 iksiri yıldırımı arttırmaya zorlarsın. Çünkü madenci gibi yanına yollayıp da Küçük Prens kesebileceğin bir kart da yok rakibin. Ya da mecbur maçı bıraktırırsın. Başka yapabileceği bir şey yok adamın. O yüzden ben olsam burada ya yıldırımı tercih ederim ya da alev topunu tercih ederim. Ama diğer bir yandan şuna bakacak olursanız, yıldırımı aldığınızda Anka, Cehennem Ejderi gibi kartlar zaten yine yarım canlı kalacak. Zaten yarım canlı kalacak karakterleri savunmanın ne manası var yıldırımla? Alev topunu alalım. Daha az iksir bedeli verelim. Ama uçan makineye kesmeye yardımcı olsun. Koç başını ittirmeye yardımcı olsun. Bu durumda ben burada alev topunu tercih ederim. Diyeceksin az önce top arabası için o kadar söylendi. Niye yıldırım almadın? Yıldırım aldırtmayacak. Daha güzel pozisyonlar var. Ne gibi işte? Sen top arabasını evet öyle savunamayabilirsin. Ama bu demek değil ki sen işte alev topu oklar alamayasın. Alev topu oklar kesmez mi top arabasını? Keser. Yani bir iksir fazla verirsin. Ama karşılığında alev topu da atmış olursun. Alan etkili de vurmuş olursun. Bak burada goblinler gibi kartlar var. Çok güzel anti olursun bunları. Sen burada geldin alev topunu aldın. Sonrasında alev topunu aldığın için gittin küçük prensi aldın çünkü kesebileceği kartı yok. Sonrasında istiyorsan burada oklar veya tomruk. Burada bence tomruk daha iyi çünkü havadan gitmek yerine burada yerden giden kartlar fark ettiyseniz daha fazla şu bölümde. Diğer bir yandan koçbaşı gibi şarjlanabileceğim bir kart da var. Bunlar varken tomruk alıp kartları ittirmek daha mantıklı olacağından ben burada tomruğu tercih ederdim.
Burada tabii ki top arabası rakip almadıysa sizin almanız lazım. Top arabasını rakip aldığını varsayalım. Yıldırımı rakibin aldığını varsayalım. Bu durumda bizim küçük prensimiz varken küçük prensi savunacak, aynı zamanda yakın menzilimize katkı sağlayacak bir kart olan burada ben Goblin kafesini tercih ederim. Çünkü fark ettiğiniz üzere burada binalarınıza baktığımızda X-Yayını alamazsın bina olarak. 6 iksir, yani bunu kim alır? Kimse almaz. Koçbaşı alırsa rakip bu patates olur. Havan alabilirsin ama bakalım. Yo, havan alabilirsin. Deprem de yok. Ama bu defa da Kraliyet Devi gibi kartlar var. Kraliyet Devi mesela havan tamamen anti. Hiçbir şey yaptırmaz sana. Burada o yüzden Goblin kafesi en mantıklısı. Goblin kafesini alırdım. Tamamen. Sonrasında rakibin alabileceği atak kartlarına bakmaya başlardık. Rakip burada alabileceği atak kartları neler? Rakibin alabileceği kartları işaretleyelim. Bak burada Kraliyet Devi var, Koçbaşı var, Golem var. X ile Havan var. Burada girip de kesinlikle tazı almayın zaten. Rakip de almaz. Yani boş yerine onu şey yapmayın. Sizin burada alacağınız kart öyle bir kart olmalı ki hem böyle yavaş gitsin hem de bu kartları kesmeye çok yardımcı olsun. Mesela o yüzden tank kesmek için mini Pekka alınabilir. Kule kartlarını bekletmek veya kesmek için yavaş giden Valkür gibi kartlar alınabilir. Veya işte gidip uzaktan vurmak için mesela Goblin makinesi alınabilir. Küçük Prens aldık. Küçük Prens hem savunuruz hem X yayını bekletiriz hem havanı bekletiriz diye buz golemi alınabilir. Bu durumda ben olsam buradan hem kendimi deste çıkartmak için mini Pekka'yı alırdım. Ne destesi çıkartacağız peki? Abi bak görmüyor musun? Mini Pekka bizde. Mini Pekka'nın bizde olması ne demek? Sen burada gidip de adam bir kart aldığında anlık olarak kesebileceksin demek. Anlık olarak bir şeyin önünü açabileceksin demek. Burada ilk yayının belki önünü açabilirsin. Havanın önünü açabilirsin. Kraliyet Devi'nin önünü açabilirsin. Bu mükemmel, muazzam bir şey. Diğer bir yandan fark ettim bilmiyorum. Oyunda doğru düzgün bina yok. Rakip alırsa işte burada mezar taşını direkt koç başına alman lazım. Anti zaten. Koçbaşı tek başına alacak orayı, sökecek. Rakip oldu ki havan aldı. Havanı defansif kullanıyor. Defansif kullanıyorsa kraliyet devine yönelebilirsin. Alev topumuz var. Adam aldı güçlü madenciyi. Tomruğumuz var. İttiririz, bozarız. Her türlü işe yarar. İttiririz, mini Pekka keser. Mini Pekka'mız var elimizde. Yani bu ikisi bizim seçeneğimiz olacak bu durumda. Fark ederseniz böyle anlık vuruş kartlarını büyük büyüler çok güzel kombinleyebiliyorsunuz. O yüzden sakın gözden kaçırmayın. Alın.
Golem mesela burada tamamen patates olacak. Sen golem aldığında rakip gidecek Anka alacak. Veya o yönde ilerleyecek. Baktın rakip almıyor, tamam mı? En son kartı zaten atak kartları en son alınır. En sonunda dedi ki ya golem almayayım dedi. Başka bir kart aldı. O vakitte evet hak veririm. Yani gidersin golem alırsın son kart mesela. Rakibin bütün kartları dolmuş. 8. kartı da almış. Sen de 8. kart için slot var. Cehennem ejderi alamıyor rakip. Güçlü madenci alamıyor. Top arabası alamıyor. Gidersin golemini alırsın. Ama diğer türlü almanızı tasvip etmiyorum. Yani rakip son kartını almadıysa sen de son kartını alacaksan, yani son kart seçeneğin sana kalmadıysa golemi alma. Oyunda cehennem ejderi var, Anka var. Sence adam rahat bırakır mı? Tabii ki bırakmaz. Diğer türlü ne yaparsın? Gidersin Kraliyet Devi çıkacaksan elektro ruh alırsın cehennem ejderini bloklamak için. Sonracığıma işte gidersin rakibin kartlarını anti bir kart daha alırsın. Sonrasında Kraliyet Devini alır oynarsın. Veya koçbaşını alır oynarsın. Çünkü bak fark ettiysen koçbaşını sen elektro ruhu aldıktan sonra Tomruk sende, elektro ruh sende. Koçbaşının önünü ne kapatacak? Mini Pekka sende. Kule kartlarından desen havan anca tutabilir. Mezar taşı tutamıyor. 3 boyutlu satrancımızın da böyle sonuna gelelim. Buradaki destemizi şöyle tekrar gözden geçirirsek, tekrar göstermem gerekirse Koçbaşı, Elektro Ruh kaç oldu? 3, 6, 7. Son bir kart yerde kalıyor. O son bir kartlık yer içinde belki havadan vuran veya desteği hızlı çevirmek için yaramaz gibi bir kart veya goblinler gibi bir kart tercih edilebilir. Deste böyle zaten meta destesi gibi fark etsin. Atak kartı var, yerden giden kartı var, havaya vuran kartı var, anlık hasar kartı var, binası var, küçük büyüsü var. Daha ne istersin ki? Desteği de hızlı çeviriyorsun. İkide bir koç binisi spamlayabilirsin. Bal gibi deste oldu vallahi. Elime sağlık.